Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir şeyle. Nasıl yeni şey? Şöyle arkadaşlar, buraya geliyoruz. Lou'yu almıştım. İlk öncesinde biliyorsunuz. Lou maxladım hem. Kral Lou'yu aldım. Rozetlerini de böyle taktım. E, arkasın Kral Lou'nun arkasındaki ve ağlay ağlayanı ve kızanı. Bence şöyle yapayım ben dedim. Ee, bunu şöyle yapayım. He. Bunu böyle yapayım. Bunu da nasıl da yapalım? Bunu da böyle yapayım. Bence oldu. Hemen Lou'yu alıp arkadaşlar birkaç tur girelim. Benden güzel videolar bekliyorsunuz. Biliyorum. Ama abonem yükselince çok mutlu oluyorum. Ve kanalıma abone olmayı da like atmayı da unutmayın. Abone yükseldiğimde çok mutlu oluyorum ben. Yalan da söylemiyorum. Allah, hesaptan yanlışlıkla çıkış yap diyecektim. Şuradan gelelim buraya. Kuşatma gireceğim. Hmm. Benim yaptığım bir haritaya girelim. Tek kişi olsun. Bu savaşmalı çekiş çekişmeli olacak. Bence. Oy. Lou'nun aksesuarı ne diyorsanız ee, kendini buzla kaplayıp kalkan alıyor. Adam hiç vuramıyor. Gel kardeşim.
Up. Up. Öldün kardeşim. Ben ben bu yıldızı alacağım. Allah, ben öldüm. Ben alacağım bu yıldızı ya. Ölüyorsun, öldürmeye çalışıyorsun. Neden öyle bir şey yapıyorsun? Ben duyum. Kral. Beş oldu. Bakın. Bu alandayken de e, yıldız gücüsü birinci. E, ultisiyle attı. Bir vuramadım. Heh. Heh, bakın. Doluyor. Dolsun hemen gideceğim. Dolmuyorsa ben ne yapayım ya? Ah! Altı oldu. Hayır! Olmaz. Biletle mi girdiniz ya? İzleme. Olmadı ya bu. Birinci turumuzda kaybettik. Hmm. Mortis alalım. İkinci yıldız gücünü alalım bence. O daha da uzağa gidiyor. Üstünde bir şey var, o dolunca. Aldım. Oo. Kardeşim gelmek ister misin? Buraya. Hmm, gelmek istiyor. Ah be! Yemedi ya. Gel. Ama ben onu yeneceğim. Ben onu yeneceğim. Bıraksın o. Ben onu ben onu yenince oyunu bıraksın. <laughs> Yemin ederim o oyunu bıraksın ya. Kanka ben bırakmayayım da sen benim yerime bırakır mısın? Uuu. Aksesuarım bitmeseydi adamı öldürecektim. Ama yine öldürdüm. Allah! Uf. Uf. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ölmeyeceğim ama. Gel. Ne haber? Beş oldum. Ölmeyeceğim. No? Aldım seni. Altı oldum. Hmm. Karakter değiştirelim hemen. Giros. Bundan sonra e, birkaç bir, birkaç dakikada e, gerçek maç oynayacağım. Of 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 of. Öldürdüm seni. Tamam. Allah. Ölüyordum. Ne yapıyorsun Şerif? Ölüyorum. Gel. Oh be. Çıkalım, gerçek maç girelim. Ama gerçek maçı Lou ile gireceğiz. Hadi bakalım. İlk turumuz. İlk turumuza gidelim. Hiç kimse gelmiyor bakın. Ama ben geldim. Allah Tara. Tara abi.
Tara abi. Tara abi. Yetmiyor. Lou'yu almak yetmiyormuş. Allah değil. Bu olsun. Lou'yu almak yet yetmiyormuş. Bir öldürüyorum adamı. Allah. Oy, bunun yanına iyi, iyi ki gitmişim. Gitmemişim yani. Oy. Onu da aldım, bunu aldım ha. Ah! Oh! Öldürdün beni. Öldürdün, öldürdün. Nani? Allah. Ha! Ya böyle olsaydım, bilseydim. Yapma o zamanı. Ya. Bu arada çok kötü olmuş. Hmm. Bibi alalım. Bibi'nin ultisi çünkü daha e, tableti güçlü. Bu nasıl harita? Aa, ben bununla yenersem çok güzel bir bakalım. Üçüncü olmuşum. Buna ben tik işareti veriyorum. Yani yes işareti. Oralarda nefret ediyorum arkadaşlar. Takılıyorsunuz giderken adamlara vuramıyorsunuz. Yani adamlara gidemiyorsunuz. Yani canı doluyor falan. Onlardan o yüzden nefret ediyorum. Kıralım. Adamı korkuttum. Gelme. Sakın. Bir Olmuş ya. E o zaman ne alayım ya? Bir mi alsam? Yok. Hmm. Dynamike alalım bakalım. Güzel bir harita olacak mı? Oo, labirent gibi olmuş. Bu haritayı sevdim ha. Ama ortaya bir şey koymadıysalarsa sevmem. Oo. Hmm, güzel. Evet. Güzel. Güzel olmuş bu harita bence. Burada benim kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ah. Bu arada arkadaşlar, benim kulübe katılacaksanız yeni bir kulüp açabilirim. Çıkmıştım benim kulübümden. Hemen açalım. Şuradan. Kulüp adı. Şuradan. Eymen K Kral. Eymen Kral ismi. Sıfır kupa. Bunu açık yapmayayım. Ay yazsanız bile e, oyun kapalı yapıyor. Kötü. Küfür sanacaklar yani. Bunu da değişik bir şey yapalım. Fufu yaptım. Şey de böyle yapalım. Hmm, nasıl olsun? Kral tacı olsun. Ve kulübümü kurdum. Sıfır kupayla girebilirsiniz. Hemen Çınar diye arayabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Sağda solda iki tane video var. İkisinden birine tıklayabilirsiniz. Tabii ki de her zamanki gibi görüşürüz.